X kare eksi x eksi altı ifadesi x eksi üç çarpı x artı iki eşittir sıfır olarak yazılabilir. Burada sonuç sıfırsa çarpımlardan en az birisi sıfırdır. Birinci bileşik önermeye baktığımız zaman x eksi üçün sıfır olma durumunda otomatikman R önermesinin değeri de bir olacaktır. Sonuç sıfır olduğu için dolayısıyla doğrudur. Aynı şekilde üçüncü bileşik önermeye baktığımızda R bileşik önermesinin sıfır olma durumunda P veya Q önermelerinden birisinin sıfır olması yeterli olacaktır. Bu da kesin doğru. İkinci bileşik önermenin doğruluk değerini araştırmak için bunun dengi olan R ise P karşı ters bileşik önermesine baktığımızda zaten üçüncü durumda söylediğimizle çelişen bir durum ortaya çıkmaktadır. R bileşik önermesi doğru olduğunda P bileşik önermesinin sadece doğru olması gerekmez. X artı iki ifadesi de sıfır olabilir. Dolayısıyla ikinci önerme doğruluk değeri yanlış olabilir. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir.